Abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Orta Çizgi'nin yeni bölümüyle izleyicilerimizin karşısındayız. Beşiktaş için olaylı bir hafta geçti. Antalya maçının devamında soyunma odasında yaşananlar, Burak Yılmaz'ın açıklamaları, bu konuda ne düşünüyorsun?
Vallahi olaysız bir haftamız yok. Artık Beşiktaş'ta kaos inanılmaz bir hal aldı. Tabii Antalyaspor maçı Beşiktaş camiası için önemli bir maçtı. Sayın Ahmet Nur Çebi için de çok önemli bir karşılaşmaydı. Sürece baktığımız zaman kötü bir mağlubiyet oldu. Yani Eric Bailly'nin oyundan çıkması bir takımı bu kadar etkiler mi? Evet, maalesef etkiledi bir takımı. Tabii sürecin ardından da yaşananlar oldukça gündemi meşgul etti. Burada artık bu olayın daha fazla camiaya ve Beşiktaş'a zarar vermemesi adına ben çok fazla dillendirmek istemiyorum. Tabii Eric Bailly ile Tayfur'un tartışması, daha sonra oyuncunun özür dilemesi, Burak'ın yaptığı basın açıklaması. Buradaki süreç tamamen Beşiktaş'a zarar veren bir süreçti. O yüzden bu olayın çok fazla böyle gündeme getirilip hala kabartılmaya çalışılmasını doğru bulmuyorum. Eric Bailly özür diledi oyuncu, hoca ve Tayfur'dan, takım arkadaşından. Konu kapandı. Olan Beşiktaş'ın 3 puanlı oldu. Umarım Burak Yılmaz da yaşanan bu sürecin ardından geleceği açısından tecrübe edinir. Çünkü burada soyunma odalarında problemlerin olacağını veya saha içerisinde problemlerin olacağını en iyi Burak Yılmaz bilmesi gerekiyordu. Çünkü kendisi de birçok süreçlerden geçti bu konuda. Ama yanlış bir karar verdi bence. Bu da Beşiktaş'ın 3 puanına mal oldu. Geçmiş olsun. Camiamıza geçmiş olsun. Artık bence futboldan daha çok, takımdan daha çok tamamen camia artık seçime odaklandı. Biz Beşiktaş'taki bu artık sürecin tamamen noktalanmasını ve önümüze bakmamızı istiyorum. Hayırlısı olsun. Dün Ahmet Nur Çebi de bir açıklama yaptı zaten. Emekleri için başkana teşekkür ederim. Sonuçta yıllarca Beşiktaş'a emek verdi. İyisiyle, kötüsüyle, sevabıyla, günahıyla her şey onun boynuna artık. O da bir veda konuşması yaptı. Duygusal anlar yaşandı. Gözleri doldu.
Seçime bakacağız. Yani evet, çok emek verdi. Bence çok da hataları oldu. Çok uyardık. Yani çok söyledik. Çevresindeki insanların yanlış insanlar olduğunu, süreci kötü yönetildiğini. Biz kendisine, ben şahsen vicdanen rahatım. Çünkü ben çok uyardım, çok söyledim. Yaşananları, çevresinde olanları, problemlerin çıkabileceğini hepsini uyardık ama başkan bildiğini okudu. Ya da çevresinin söylediklerine göre hareket etti ve süreç bu duruma geldi. Ona da geçmiş olsun. Camiamız için de hayırlısı olsun. Beşiktaş baki. Birçok insan gelip geçiyor. Biz kimleri gördük burada? Demirören'den tut Fikret Orman'la işte birçok isimleri gördük başkanlık süreçlerini. Şimdi yeni bir dönem var. Bakalım, bekleyip göreceğiz.
Abi Beşiktaş'ta seçime artık çok yakın zaman kaldı ve bu seçim sürecinde iki isim ön plana çıkıyor ve çalışmalarına başlayacaklar. Bu konuda sen hangisini daha önde görüyorsun ve seçim sürecinin nasıl geçeceğini düşünüyorsun?
Ya şöyle, seçim çalışmalarına başlayacaklar diye başladılar. Sayın Hasan Arat, Ahmet Nur Çebi'ye aday olmayacağını açıklamadan önce de Beşiktaş Kulübü Başkanlığı için aday olacağını açıklamıştı. Arat başladı. Bir Twitter hesabı açıldı. Oradan seçimle ilgili yaptıkları anlatılıyor. Süreç oradan takip edilebiliyor. Bugün kendisinin iletişim ekibiyle görüştüm yayına gelmeden önce. Dernek gezilerine başlamış Sayın Arat. Dernek ve taraftarlarla buluşuyor. Orada projelerini anlatıyor. İşte bizler de takip ettiğimiz kadarıyla BCK TV'yi tekrar açacağını söylüyor Sayın Arat. Beşiktaş TV'nin açık olması gerektiğini savunuyor. Var bir iki güzel projesi var. Onlardan bahsediyor.
Sence gerekli mi açılması?
Ben şimdi
Çünkü bunu şuna istinaden söylüyorum. Fenerbahçe'de kapatmaya çalışıyor FBTV'yi.
ya şöyle, seçim arifesi. Şimdi benim burada yanlış yönlendirmem olmaz ama ben kendi şahsi fikrimi söyleyeyim. Bence gereksiz. Çünkü ölü bir yatırım olur. Dijital medyanın çok olduğu bir dönemde artık YouTube'ların, Instagram adreslerinin, TikTok'ların bu kadar revaç gördüğü bir yerde BCK TV'yi açmak tamamen masraf diye ben düşünüyorum. Külliyen masraf olur. Tabii bu Sayın Hasan Arat'ın bir projesi. Belki oraya bir yatırımcı bulur, bir sponsor bulur, farklı bir içeriklerle gelir bilemem ama bence doğru bir proje değil. Çünkü iletişim çağındayız ve bu çağda artık televizyon tamamen rafa kalkmaya başladı. Yani sen bile evde yatarken eline telefon alıp Instagram'ına bakıyorsun, Twitter'ına bakıyorsun, ne bileyim Space odalarını izliyorsun. Yani kimse BCK TV'yi izlemez. Ben sanmıyorum izleneceğini. Çok düşünmüyorum. Fenerbahçe'ye dediğin gibi bu konuda hamleleri var.
Bence doğru bir hamle değil. Tabii burada başkanın bu süreci nasıl yöneteceği önemli. Belki sponsor bulmuştur, belki kanalı birine devreder, kulübün cebinden bir para çıkmaz. Ona göre bir hareket eder. Onlara bir şey diyemem, saygı duyuyorum. Bu onun projesi. O belki detaylı bir şekilde anlatacaktır. Bence doğru bir proje değil. Ben BCK TV'nin televizyon bakımından açılmasına karşı olanlardanım. Çok gereksiz masraf olur kulübe. Yani oradaki rakamlar işte kamerasıydı, stüdyosuydu, çok ciddi paralar.
Benim duyduğum yıllık 2-3 milyon euroya mal oluyor. Bu da kurulmuş bir düzeni yürütmeden bahsediyorum.
Daha da fazla. Evet.
Sıfırdan kurmak bambaşka bir maliyet.
Yani nereden baksan sıfırdan kurulsa şu an 5-6 milyon euroya mal olur bu iş.
5-6 milyon belki daha fazla.
Yani kanalı alacaksın, işte kameralar alınacak.
Frekans kapatmalar falan bayağı.
Bir ton iş var. Yüklü bir para gerekiyor bunun için. Ben doğru bulmuyorum şahsen ama Sayın Başkan adayının da kararına saygı duyuyorum. Mutlaka bir projeyle ilgili bir geliştirecek bir açısı vardır. Yani o da kulübe mal etmeyecek şekilde düşünmüştür bunu söylediğine göre. Tabii çok fazla listelerini soruyoruz. Mesela bugün iletişim bölümüyle de görüştüm Hasan Arat'ın. Listeler konusunda herhangi bir kimseye söz verilmemiş. Yani çok ciddi talep varmış yönetime girmek için ama Sayın Hasan Arat herhangi bir kişiye sen artık yönetimimdesin diye söz vermemiş. Bunu net bir şekilde söyleyebilirsin dediler bana. Ben de buradan onların aktardığı bilgiyle söyleyeyim.
Sence peki listeler ne zaman netleşir abi?
Çünkü abi listeler seçimlerde bunlar çok normal. Yani listeler 4-5 gün kala, 6 gün kala artık yavaş yavaş ortaya çıkmaya başlar. Bunlar çok normal şeyler. Normal karşılıyorum ben. Çünkü çok seçim gördüm Beşiktaş'ta. Tabii bazen taraftarlar diyor ki abi neden Hasan Arat'la ilgili konuşmuyorsunuz, ama bize verilen bilgiler bu yönde, bu şekilde ve biz sadece bunları aktarıyoruz. Mesela listeyi sorduğumuzda bizim kulağımıza gelen isimler var. Ama resmi olarak bu seçim sürecinde söylenmediği sürece bizim söylediklerimiz tamamen kulis olur veya ne bileyim yarın bugün değişebilir, bizlere mahcup, onlar, taraftarımıza mahcup olabilir. O yüzden kapalı zarf içerisinde süreci devam ettiriyorlar. Saygı duyuyorum. Diğer aday Emre Koca da pazartesi günü artık resmi olarak Emre Koca da başkanlığını açıklayacakmış. Biliyorsunuz Sayın Ahmet Nur Çebi'nin başkan olup olmama konusundaki tereddütleri Emre Koca bekletmişti. Sayın Ahmet Nur Çebi de artık bu konuyla ilgili resmi olarak fikrini ve açıklamasını yaptığı için Emre Koca da pazartesi günü kararını açıklayacakmış. İki tane büyük projesinin olduğu söyleniyor. Ciddi proje olduğu söyleniyor. Beşiktaş'ın menfaati doğrultusunda Beşiktaş'a çok katkı sağlayabilecek iki tane projeden bahsediliyor. Tabii biz sorduk ama bunu seçim kozu olarak tutuyor kendisi. Saygı duydum ona da. Listesini sorduğumuzda bana göre şu anda listesinde iki tane kesin isim var. Onu söyleyebilirim. Hakan Daltaban ve Murat Kılıç. Bence Hakan Daltaban ikinci başkan olarak, Murat Kılıç da genel sekreter olarak çok büyük bir ihtimal Sayın Emre Kocadağ'ın listesinde yer alacak. Şu an süreç böyle ilerliyor. Ama tabii süreçler çok değişkenlik gösterebiliyor. O yüzden net bir şekilde konuşmamak lazım ama kulislerde bu isimler bu ünvanlarda Emre Kocadağ listesinde olacağı söyleniyor artık. Yani devamlı konuşulan şeyler. Aslında burada merak konusu Serdal Adalı. Serdal Adalı dün Sayın Ahmet Nur Çebi'yle bir görüşme gerçekleştirdi. Başkanlık seçimi için hazırlanıyor. Bunu net dille söyleyelim. Ama şöyle bir durum var. Sayın Serdal Adalı üçlü seçime girmek istemiyor. Yani burada Emre Kocadağ seçime girmezse Sayın Serdal Adalı çok büyük bir ihtimal seçime girer. Ama Emre Kocadağ girmezse 2025'i bekleyebilir. Pardon, girerse 2025'i bekleyebilir.
Girerse.
O yüzden net bir şey söyleyemiyoruz ama kulisler yapılıyor. Görüşmeler yapıyor Serdal Adalı. Dün gece itibariyle girme oranı ben %80'lerde görüyordum. Ahmet Nur Çebi de görüşme yaptı. Kendi dostlarıyla, arkadaşlarıyla görüşme yaptı. Ama bugün itibariyle ben o rakamı %50'lere düşürdüm.
Peki bu oranı değiştiren ne oldu bir günde? Ne yaşandı senin için?
Şu Sayın Serdal Adalı Emre Kocadağ'ın girmesi durumunda üçlü seçimin sıkıntılı olacağını düşünüyor. Yani Emre Kocadağ da vazgeçmiyor. Mutlaka girecek. Ben gireceğim diyor. Pazartesi günü de açıklayacak. Bunu düşünerek ben oranı düşürdüm.
O zaman pazartesi günü açıklandığında bu sefer Serdar Adalı'nın adaylığının kesin bir şekilde
Bence eğer Emre Kocadağ açıklarsa bence Serdal Adalı girmez. Bu üçlü seçime girmez.
girmez. Kesinleşiyor.
Görünen şu anda bu. Duyduklarımız bunlar. İkili seçim olsun der. İki adayı da başarılar diler. 2025 yılı için düşüncesi varsa hazırlığını başlar veya bekler. Ama Beşiktaş'ta şu an seçim süreci bu. Tabii çok daha fazla bilgiler merak ediyor taraftarlarımız ama süreci o kadar gizli yürütüyor ki iki aday da. Yani onlara saygı duyuyorum. Sonuçta bu seçim. Kimin önde olduğunu sorarsan sosyal medyaya göre Hasan Arat ama derneklere göre birçok dernek diyeyim, tepsi demeyeyim, birçok dernekte Emre Kocadağ diyor. Yani tamamen ortada bir seçim. Nasıl bitecek ben de çok merak ediyorum. Listeler önemli. Her zaman söylüyorum. Listeler çok önemli. Projeler çok önemli. Emre Kocadağ bence bu süreçte 1-0 geriden başlıyor. Çünkü başarısız bir dönem var Ahmet Nur Çebi ile. Yapılan transferler başarısız. Bu başarısız dönemin ardından as başkanlıktan başkanlık makamına yükselmesi taraftar gözünde Emre Kocadağ 1-0 veya 2-0 mağlup durumda başlatıyor. Hasan Arat daha avantajlı gözüküyor süreçte. Ama bu seçim, yapılacak olan projeler, şahıslara verilecek olan vaatler nasıl olacak bilmiyoruz. Umarım Beşiktaş menfaati ne gerektirirse, Beşiktaş için ne iyi olursa biz onu yaşarız. Ben eşitim.
Yani benim internet sitem var. Buralarda konuşuyoruz, radyolarda konuşuyoruz. Ben iki başkan adayına da çok saygı duyuyorum. İkisi de bizim için önemli insanlar, değerli insanlar. İnşallah Beşiktaş menfaati ne gerektirirse, Beşiktaş için hangisi hayırlısıysa umarım kongre üyeleri onu seçerler. Bizler de destek veririz. Sonuçta seçilmiş başkan olacak ve hepimizin başkanı olacak. Camiamızın lideri olacak ve ona saygı duymak zorundayız. Ben şahsen benim adıma ben öyle düşünüyorum. Ki benim gibi düşünenler de çok fazladır. Çünkü Beşiktaş başkanlık makamı her şeyin üstünde. Hayırlısı olsun. Çok fazla söylenecek bir şey yok. Takip edeceğiz. İnşallah başkan adaylarını alacağız, konuk olarak alacağız buraya. Sözlerini aldık ikisinden de. Sayın Serdal Adalı çıkma kararı alırsa Adalı'yla da bu konuyu görüşürüz. Muhtemelen çıkmak ister diye düşünüyorum. Camiamıza hayırlı olsun, hayırlısı olsun. Çok fazla bu konuda söyleyecek bir şey yok.
Peki son dönemde özellikle teknik kadro kısmında bir takım isimlerin açıklamalarını duyduk. İşte Rıza Çalımbay, Sergen Yalçın. Orada bir son Burak Yılmaz'ın açıklamalarından sonra biraz puslu bir hava oluştu ya. Yani Burak Yılmaz gidecek mi, kalacak mı?
Evet. Ya Burak sezon sonunda, yani seçime kadar kalır Burak Yılmaz.
Kesin kalıyor.
Evet, yani Ahmet Nur Çebi'nin kararı bu yöndeydi. Zaten seçim gününe kadar Beşiktaş Kulübü Başkanı Ahmet Nur Çebi olacak, devam edecek. Burak Yılmaz kalır. Ben çok fazla bir değişiklik olacağını düşünmüyorum. Tabii Emre Kocadağ'ın ve ya başkan adayları, aslında şöyle bir durum var. Şimdi başkan adaylarının ikisinin de Sergen Yalçın'a çok sıcak olduğunu biliyoruz, duyuyoruz. Yani keşke ortak bir kararla Sergen Yalçın gelseydi. En azından zaten hem Hasan Arat'ın
Kim seçilirse seçilsin zaten. En azından bu seçime olan seçime kadarki süreçte bir kayıp olmaz.
kayıp olmazdı. Yani belki hoca geldi de başarısızlık olabilir. Ona bir şey diyemiyorum ama en azından kaos olmazdı. Ama böyle bir talep gelmedi iki başkan adayından da. Bilmiyorum. Belki son dakika fikirlerini değiştirirler. Bilemiyorum ama bizim yaptığımız kulislerde iki başkan adayı da Sergen Yalçın ismi çok sıcak. O yüzden Burak Yılmaz seçime kadar devam eder. Bir değişiklik olmazsa olmayacak gibi gözüküyor. Ahmet Nur Çebi'nin açıklamaları hep bu yönde oldu.
Sonrasında da Sergen Yalçın diyorsun.
Sonrasında Sergen Yalçın dönemi bence çok büyük bir ihtimalle artık başlayacak. Hoca evine geri dönecek. Artık o dakikadan sonra her şeyimizi hem hocamıza hem başkanımıza, yeni başkanımıza destek vermek zorundayız. Çünkü bir tane Beşiktaş var ve herkes Beşiktaş'ın iyiliği için seferber olacak. Bizler de elimizden geleni yapacağız.
Peki bu Aboubakar'ın durumu nasıl olacak abi? Yani bir de üzerinde şimdi Sergen Yalçın da dedin ya, zaten aralarında da biraz bir takım sıkıntı var. Yani bildiğimiz kadarıyla.
Ya vallahi bir şey söyleyeyim mi? Kimler kimlerle işte bak burada iletişime çok önemli iş düşüyor. Yeni gelecek olan başkan adayı, lütfen sizden rica ediyorum. Şu an Ahmet Nur Çebi yönetimindeki gibi berbat, iş bilmez, iletişimi kulüplerin içine sokmayın. Sokmayın ya.
Burada çünkü çok önemli bir süreç başlayacak Sergen Hoca gelse. Aboubakar Sergen. Cami, kaos.
Şu anda da bir bilgisizlik var. Mesela Aboubakar sakat gidiyor, devre arasında gidecek deniyor.
Abi şu andaki iletişim o kadar kötü ki.
Bir
O kadar kötü ki. Ben artık biz bu dönemi saldık abi. Ya bu dönemi saldık biz Beşiktaş'ta. Şimdi Aboubakar, Sergen'in gelmesiyle beraber Aboubakar, mesela sen bile bunu sordun bana direkt. Şimdi bunlar televizyonlarda konuşulacak. Bunlar sosyal medyada konuşulacak. Burada o kadar iyi bir iletişim yapılması gerekiyor ki. Nedir abi bu iletişim? Çok basit. Sergen Hoca, Aboubakar birlikteliğini fotoğraflayacaksın.
kesinlikle, kesinlikle. Antrenmanda böyle güzel samimi pozlarını.
Görüntülerini vereceksin. Gerekirse basın toplantısı yapacaksın. Güzel şeyler olacak. Birbirlerine sarılacaklar. Direkt abi geldiğin günün ertesi günü başkan adayı bu iletişimi yapmak zorunda.
Kesinlikle. O bütün
Çünkü bu kaos, bu konuşmalar, bu sorular devam edecek.
sağ içi sağ dışından çok etkileniyor. Yani gerçekten
Abi şu an ülkede sağ dışı sağ içten daha önemli. Yani Fenerbahçe'nin yaptığı açıklamalara bakıyoruz, Galatasaray'ın yaptığı açıklamalara bakıyoruz, Beşiktaş'ta yaşanan süreçlere bakıyoruz. Sağ içi evet önemli ama artık bu işin sağ dışı tarafı da var. Burayı o kadar iyi yönetmesi lazım ki Beşiktaş yönetiminin, Beşiktaş iletişiminin. Problemsiz bir şekilde en azından sezon sonunu atlatıp önümüzdeki sezonun kadro yapılanmasını nasıl yapacaklarsa, nasıl bir planlama düşünüyorlarsa ona göre hareket etmeleri gerekiyor. Burada aslında en önemli şey iletişim. Yani ben her zaman bunu savunuyorum. Ben bunu Başkan Ahmet Nur Çebi'ye söyledim. Bir takıma, bir kulübe, futbol takımına ne kadar maliyeti yüksek futbolcu alıyorsan iletişime de o kadar iyi insanlar almak zorundasın. İletişimden kısamazsın. İletişim senin her şeyin, kalbin. Ahmet Nur Çebi iletişimsizliğin cezasını çekti. Bu kadar kötü, hep liyakatsız, liyakat çerçevesinde aldığı isimler, işte yani dijital medyayı bilmeyen, bilgisayar açmayı kapamayı bilmeyen insanlar bu kulübün başına getirildi. Bunun sonucunu Ahmet Nur Çebi çekti. Anlık tepki veremedik sosyal medyada. Dışarıda anlık tepki veremedik. Ekran önünde anlık tepki veremedik. Umarım yeni başkan adayları bundan çok büyük ders çıkartırlar. Yoksa süreçleri Ahmet Nur Çebi gibi olur. Yani bunun başka açıklaması yok benim için. Ben buradan bir dostane evlatları olarak, camianın evladıyım ben, kongre üyesiyim. İki başkan adayı da tanıyorum, sohbetim var, ikisiyle de görüşüyorum. Ben kardeşleri olarak onlara söylüyorum. İletişimi ne kadar iyi tutarsanız sizler için o koltukta o kadar uzun ömür olur. İletişimi kötü tutarsanız taraftar tepkisi, kamuoyu baskısı, yorumcular. Yani sen Beşiktaş kulübüsün abi. Sen Türkiye'nin en büyük markalarından birisin.
Bu camia senin 60-70 milyonluk insanlar, yani çok büyük bir camiayız biz Beşiktaş olarak. Yani savcısı var, polisi var, hakimi var, gazetecisi var, öğrencisi var. Yani o kadar büyük bir camiayız ki sen dik durmak zorundasın. Camia lideri olarak. Sen gerekse kuruma karşı çıkmak zorundasın. Sokma tesislere. Ben hata yapıyorsam beni de sokma tesislere. Bunu açıkla. At taraftarın önüne bu isimleri. Ben okeyim. Problem yok. Kim olursa olsun bu. Ben olayım, Ahmet olsun, Mehmet olsun, Hüseyin olsun fark etmiyor. Bunları yapmazsanız aman oradan bize bir şey derler. Aman buradan bize saldırırlar. Aman işte ekranlarda bir devamlı bizim kötü haberlerimiz olur dersen abi taraftar seni yer. Çünkü Beşiktaş taraftarı artık bu konularda savunma istiyor. Diyor ki bizim haklarımızı savunun. Televizyonda adam çıkıp Beşiktaş Kulübü teknik direktörüne laf söylüyorsa eleştiri ayrı, eleştiri yap. Ona eyvallah. Ama lakap takıyorsa, ne bileyim bel altı yapıyorsa abi tesise sokmayacaksın. O kanalı, kurumu sokmayacaksın. Sen Beşiktaş Kulübüsün, en güçlü sensin abi. Bunlar kim? Bunu diyebilecek insanlar gelsin iletişim başına. Bunu diyebilecek başkanlar gelsin Beşiktaş'ın başına. Başarı o zaman gelir abi. Niye Fenerbahçe'de konuşulmuyor abi? Neler konuşuluyor içeride? Dışarıda kimse konuşamıyor. Galatasaray'da konuşulamıyor. Ama Beşiktaş'ta yaşanan olumsuz süreç Fenerbahçe muhabirinin ağzında, Galatasaray muhabirinin ağzında, kurumun ağzında. Sokmayacaksın abi o kurumu içeri. Sokmayacaksın. Bu kadar basit. Bunu ben de yapsam beni de sokmayacaksın içeri. Vereceksin cezanı ya. 10 gün sokmayacaksın. Akıllandı mı kardeşim? Akıllandım. Gel. Bir daha mı yaptı? 20 gün sokmayacaksın. Akıllandım akıllandım gel. Bir daha mı yaptı? Sezonu kapattıracaksın. Aldırmayacaksın. Senin o gücün var. Korkma kimseden. Bizler buradayız. Milyonlarca Beşiktaş taraftarı arkanızda. Başkan adaylarından ben bunu istiyorum. İnşallah bunu yapan bir başkan adayımız olur. Beşiktaş için de hayırlısı olur. Ahmet Nur Çebi yönetim bunu yapamadı. İletişimi çok kötü yönettiler. Çok kötü kullandılar. Süreç ortada. Süreç ortada abi. Umarım herkes ders çıkartır.
Teşekkürler abi. Ağzına sağlık. Benim sorularım bitti. Ekleyeceğim bir şey yoksa.
Valla seçim çalışmalarını buradan duyurmaya devam edeceğiz. Başkan adaylarını konuk olarak inşallah alacağız. Veya biz gideceğiz. Projelerini anlatmalarını rica edeceğiz. Beşiktaş için umarım kavgasız, gürültüsüz bir seçim olur. İyi olan kazansın. Beşiktaş kazansın. Bizleri izlemeye devam etsinler. Dostlarımız, arkadaşlarımız, kardeşlerimiz. Yayınlarımızı beğensinler, paylaşsınlar. Başka da bir şey istemiyoruz. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.